Instagram'la ilgili e, bir açıklama soruyorlar.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu erişim engeli getirilen Instagram'la ilgili açıklamalarda bulundu. Gereklerin yerine getirilmesi halinde engelin kaldırılacağını söyledi.
Ciddi bir aşama kat ettiğimizi söyleyebilirim. Zannediyorum ki hani çok uzamadan bizim hassasiyetlerimizi dikkate alacaklar. Biz de gerçekten burada e, ki vatandaşlarımızın bize ilettikleri mağduriyetler noktasında biz de gereken hassasiyeti gösteriyoruz. Ama şunu da bilmenizi isterim değerli basın mensupları. Gerçekten toplumumuzda bu gösterdiğimiz refleksin çok ciddi bir karşılığı olduğunu da bilmenizi isterim. Yakın takip ediyoruz. Anlık, dakikalık ben takip ediyorum e, diyebilirim size. Sürecin istediğimiz e, şeyler, e, istediğimiz e, gerekler e, yerine getirildiği takdirde biz de anında bu erişime olan engelimizi kaldıracağız.
Konuya ilişkin bir açıklamada Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan geldi. Tunç, Türkiye'de yayın yapan sosyal medya kuruluşları ülkemizin kanunlarına uyacak dedi.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devleti. Herkes kurallara uyacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşları da kurallara uyacak. Türkiye'de yaşayan yabancılar da bu kanunlara uyacak. Türkiye'de yayın yapan sosyal medya kuruluşları da e, ülkemizin kanunlarına uyacak. Dolayısıyla hiç kimsenin ayrıcalığı yok. İnternette suç işlenmesinin önlenmesi konusunda devlete verilen bir görev varsa bu görevi devlet kurumlarıyla beraber elbette ki yapmak durumunda. O nedenle Bilgi Teknoloji Kurumu'nun vermiş olduğu karar katalog suçlarla ilgili olduğu ifade edildi ve hangi yayınları içerdiğine ilişkin de zaten sosyal medya şirketine bildirimde bulunulmuştur. Ve sosyal medya şirketi de eğer e, Bilgi Teknoloji Kurumu'nun e, kapatmaya gerekçe gösterdiği yayınları e, erişimden çıkarırsa zaten sorun ortadan kalkar.